iki bin yirmi dört yılı hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir yıl olsun.
Vazgeçmeyenlerin ve inananların yılı olsun.
Hedeflerinize ulaştığınız bir yıl olsun.
Kazançlı, mutlu ve harika bir yıl olsun.
iki bin yirmi dört yılı tek geçtiğiniz bir yıl olsun. Mutlu yıllar.
iki bin yirmi dört yılında herkese yeni başlangıçlar, bolca şans, huzur ve mutluluk diliyorum.
Yeni yılda muhteşem anılar doldurabileceğim bir kitap ve mutlu sonla biten bir hikaye istiyorum.
İlk önce ikimiz için, daha sonra müşterilerimiz için hep beraber sağlıklı, mutlu, güzel bir yıl olsun.
Hepimize dünyaya, canlıya, insan hayatına saygının olduğu, barış ve huzurun hüküm sürdüğü bir dünya diliyorum. Nice senelere mutlu yıllar.
iki bin yirmi dört inşallah iki bin yirmi üçten çok daha iyi bir yıl olsun mu? Olsun. O zaman bir kez daha rica ediyorum.
iki bin yirmi dörtte de yatırımlarınızı birlikte taçlandıralım.
Kristal City mutlu şehirler diler.
Kentin noktasından herkese mutlu yıllar.
Kristal Vesta Plus mutlu yıllar diler.
Kristal Deva mutlu yıllar diler.
Yatırımın doğru adresi Kristal Trio mutlu yıllar diler.
Kristal Mirel mutlu yıllar diler.
Kristal White, Kristal Plus sağlıklı yıllar diler.
Yeni yılda tüm hayalleriniz Kristal Fokal'de gerçekleşecek.
Kristal Mutlu'dan mutlu yıllar.
iki bin yirmi dörtte Milenyum ile hayallerinize kavuşmanız dileğiyle.
Kristal Gold altın bir yıl diler.
iki bin yirmi dört hayatınızı etkileyen bir yıl olsun.